Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, pazar gününden <laughs> hepinize selamlar. Bugün bir bacak antrenmanı atacağım. Tek başıma olacağım, bugün tekim. Tripod'da sabitleyeceğim, kendimi o şekilde çekeceğim. Sohbet tadında chill bir antrenman yapacağım. Umarım hoşunuza gider. Uzun zamandır video atmıyordum. Uzun zamandır dediğimde bir <laughs> 3 gün falan oldu. Bu tempoya alışınca insan biraz boşlukta hissediyor eğer ara verirse. Çok fazla ara verirse. Onu fark ettim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Antrenmanda görüşürüz. Şimdi leg press'e geldim. Isınacağım hafif kilolarla. Isındıktan sonra ilk önce leg press atacağım. Leg press'ten sonra bir lunge atarım. Lunge attıktan sonra extension atarım. Leg curl atarım. Deadlift atarım. Sonra calf yapar bitiririm diye tahmin ediyorum. Şimdi hafif kilolarla ısınalım. Salon bu arada beklediğimden daha kalabalık. Ben videonun girişinde yanlış söylemişim. Bugün cumartesi. Cumartesi akşamı. Genelde hafta sonları salon çok kalabalık olmuyor. Bilmiyorum. Bugün ben antrenmana geldiğim için muhtemelen kalabalık. Bendeki şans. Şunları alabilir miyim bu arada?
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your
İlla ki evinde evcil hayvan besleyen vardır. Abi benim beslediğim kedi şöyle bir salaklık yaptı. Bilgisayarda takılıyordum. Mouse'u hareket ettirdim. Kedi de bilgisayar masasının üzerindeydi. Mouse'u fare mi sandı, hareketli olduğu için mi saldırdı bilmiyorum. Abi elime bir atladı. Dişlerini bir geçirdi. Yani var ya. <laughs> Tabii 5 dakika sonra unutuyorsunuz o yaptığını, o tatlı bakışını gördükten sonra ama yine de insan sinirleniyor ya. Yavşak kedi. Adı Behlül bu arada. Sizlerin de evcil hayvanı varsa evet yorumlara bekliyorum. Bu arada adını ben Behlül koymadım. Eski sahibi Behlül koyduğu için biz sahiplendikten sonra ismini değiştirmedik. Abi salon bayağı bir değişmiş. Değişen şeyleri göstereceğim. Salon bir bayağı bir değişmiş. Gelen yeni aletleri göstereceğim. Şöyle. Şöyle boydan boya yeni alet getirmişler. Ama beginnerlar için yani. Orta seviye için değildir diye tahmin ediyorum. Biliyorsunuz makinelerde şöyle bir durum var. Hareketin formu kısıtlı olduğu için makinenin izin verdiği formu yapıyorsunuz. Yeni başlayanlar için biçilmiş kaftan yani.
life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid.
Bu arada bu hareketi yaparken inanılmaz bir derecede ön bacaklarınızı hissediyorsunuz. Eğer harekete alışkın değilseniz güzel vuruyor. Dur. Harekete alışkın değilseniz yanlış oldu. Eğer bu harekete alışkın değilseniz yaptıktan sonraki günlerde tuvalete oturmakta zorluk çekebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ah.
Change your life. A few friends with intent can help you Feel alive, find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
Bir hareketim kaldı. Pardon. Bütün kan beynimde değil de bacakta olduğu için konuşamıyorum. Bir setim kaldı. Bu setten sonra yine leg extension'a geçeceğim. Ya ben bacak antrenmanında ön bacağı bitirip ondan sonra arka bacağa geçmeyi seviyorum. Yapacaksam da sonrasında kalça yapıyorum. Bu arada kalça sadece kadınlar için değil, bence erkekler için de yapılması gerekiyor. Önemli yani, eksikliğini hissediyorsunuz. Kısa bir tuvalet arası vereceğim. Yunus, buradaysan sana emanet ediyorum 2 dakika. Uyar mı kanka? Şimdi leg extension'a geçeceğim. Ön bacağı bitireceğiz. Ön bacağı bitirdikten sonra arka bacağa geçeceğiz. Hadi gidelim. Başka eşyamız var mı? Yok. Bu arada kalçam çok fena acıyor. Ne yaptım anlamadım, bilmiyorum ama fena yani.
Kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it
Işığa bak. <coughs> Beklemediğim bir anda geldi.
I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Şimdi bunu 5 set yapacağım. Hatta 6 set de yapabilirim. Bilmiyorum, bu hareketin hissiyatını seviyorum ya. Arka bacakta en sevdiğim hareket bu diyebilirim. Ondan sonra yani deadlift değil de belki başka bir hareket yaparım, bilmiyorum. Hep deadlift yapıyorum bunun ardından ikinci hareket olarak. Dumbbell deadlift yapıyorum. Barla yapabilirim değişiklik olması açısından. Böyle yavaşça sindire sindire. Fena olmaz herhalde. Arkadaşımız benim videoları izliyormuş, beğenmiş, selam gönderiyor. Söylemek istediğim şey var mı?
Merhaba. Teşekkür ederim. Çok selam herkese. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Eyvallah. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Arka bacağın ilk hareketi bitti. Sırada dumbbell deadlift var. Dumbbell deadlift için aşağı ineceğim. Aşağısı biraz daha boş olduğu için orada çok daha rahat size anlatırım gibime geliyor. Hadi gidelim. Asansör çalışıyordur inşallah. Oh.
Eksi dördüncü kat. Minus fourth. Door is open.
Burası da dolu ama ya. Şuraya geçelim. Aynen bu kanka. Şey var yani, birkaç tane video attım daha öncesinde. Belki hoşunuza gider ya. Buradaki supplement firması var ya. Onun ürünlerinin çekilişini yapıyorum. Yani o reklam orada onu anlatıyor aslında. Şu an bitmedi zaten, devam ediyor. Bu son bir tane video attım. Onun altına herhangi bir yorum atsan yeter. Ya bir de videoyu beğeneceksin, o kadar yani.
Kazanırsak hangi supplement?
Aynen bu.
Hangi supplement kazanırsak?
BC. Ha bir de eğer alışveriş yaparsanız bir tane kod var Mesut CT diye. Onunla da indirim kazanıyorsunuz. Şimdi alt kata geldim. Şu an buranın boş olduğuna bakmayın. Aslında salonun arkası bir o kadar kalabalık. Deadlift atalım. Ondan sonra yolumuza bakalım ya.
Şimdi antrenman bitti. Yukarı çıkacağım. Kapanışı yukarıda yapacağım. Görüşmek üzere. Antrenmanım bitti. Güzel bir bacak antrenmanı yaptım. Şu an arabadayım. Videonun başında yanlışlıkla pazar günü demişim. Bugün cumartesi arkadaşlar. Cumartesi güzel bir bacak antrenmanı yaptım diyebilirim. Pek sohbet dönmedi tek başıma olduğum için. Ama bundan sonraki videolarda en azından arkadaşlarımla içerikler üretmeyi hedefliyorum, planlıyorum. Çünkü onlarla yaptığım antrenmanlarda videoya daha güzel kareler, daha eğlenceli şeyler yansıyor diye düşünüyorum. Videolarda olumlu, olumsuz eleştirileriniz varsa yorumlara bekliyorum. Bir öneriniz varsa onu da bekliyorum. Şunu yap, şunu yapma veya şöyle videolar çekebilirsin, bunlar ilgi çeker tarzında düşünceleriniz varsa onları yorumlara bekliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.